Bir saat ömrün var, ne yapmak istersin? Allah'tan bahseden, Muhammed Mustafa'dan bahseden efendim bir sohbete gidip onu dinlemek isterim. Çünkü bereket ondadır. Orada bulunmak, orada ölmek isterim. Çünkü Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءُ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda ölenlere, öldürülenlere ölü demeyin. Bel ahya'un, onlar bilakis diridir. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Ama siz bu akılla anlayamazsınız onları. Göremezsiniz, bilemezsiniz. Onun için Allah yolunda olmak. Nasıl melekler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, melekler gezerler gökyüzünde bir Allah'tan bahseden birisi buldukları zaman, topluluk buldukları zaman helummu, helummu, buraya gelin bakalım. Gelin buraya. Hepsi birbirini çağırırlar. Ne oldu? Allah'tan bahseden birileri bulduk. Ya hemen Allah'ın huzuruna çıkarlar. Ya Rabbi, senden bahseden bir topluluk bulduk. Müjdelerler. E peki sana inanıyorlar Allah'ım. Onlar beni gördüler mi? Görmediler. Ya görseydiler nasıl inanırlar? Habibi Edibine inanıyorlar onlar. E peki onu gördüler mi? Onu da görmediler. Ya görseydiler nasıl inanırlar? E cennetini istiyorlar, arzuluyorlar. Onlar gördüler mi? Onu da görmediler. E cehennemden korkuyorlar, sakınıyorlar. Onu da görmediler. Ya şahit olun, onların hepsini affettim diyor Allah. Bak görmedikleri halde işte bizden gayipten inanıyoruz. Ondan sonra diyor ki melekler, Ya Rabbi oraya dünya için gelen birisi vardı. Onların hepsi ahiret için gelmedi. Bir işi vardı, bir arkadaşı vardı. Onu görmeye geldi veya ayıp olmasın diye geldi. Efendim, ben olan Erhamur Rahim'in Allah'a yakışır mı hepsini affedip bir tanesini affetmek? Şahit olun, hepsini affettim. Daha bundan daha güzel bir müjde var mı cemaat-i Müslüman? O zaman ne yapalım? Hep böyle güzellerin yanında olalım ki onlarla beraber biz de affolanlardan olalım inşallah. Allah affedilenlerden olmayı nasip eylesin.